Herkese merhabalar. Dilerseniz masa üstünde bulunan bilgisayar, geri dönüşüm kutusu, ağ veya kullanıcı dosyaları simgelerini farklı bir simge ile değiştirmeniz mümkündür. Bu işlem için masaüstü simge ayarları penceresi kullanılmaktadır. Bu pencereyi açmak için Windows onda masa üstünde boş bir yerde sağ tıklayıp kişiselleştir seçeneğini seçtiğinizde karşınıza gelecek olan ayarlar isimli pencerenin sol tarafından temalar seçeneğini seçerek sağ taraftaki masaüstü simge ayarları linkini tıklamak olacaktır. Bu durumda karşınıza masaüstü simge ayarları penceresi gelecektir. Windows on birlerde de yine masa üstünde boş bir yerde sağ tıkladığınız zaman açılan listedeki kişiselleştir seçeneğini seçtikten sonra karşınıza gelen ayarlar penceresinin orta alanda bulunan temalar seçeneğini seçin. Bu seçeneği seçtiğinizde karşınıza temalar sayfası gelecek. Yine temalar sayfasının alt tarafında bulunan masaüstü simge ayarları linkini tıkladığınız zaman karşınıza masaüstü simge ayarları isimli pencere gelecektir. Masaüstü simge ayarları penceresinin alt tarafındaki kutucuğun içerisinde dikkat ediyorsanız beş tane simge var. Bu simgelerin görünümlerini değiştirebilirsiniz. Bu simgeler bilgisayar simgesi, kullanıcı dosyaları simgesi, ağ simgesi, geri dönüşüm kutusunun içerisinde nesne varken ki simgesi ve geri dönüşüm kutusu boşken bulunan simge. Buradan hangi simgeyi değiştirmek istiyorsanız o simgeyi seçtikten sonra alt tarafta bulunan simge değiştir butonuna basabilirsiniz. Bu butona bastığınız zaman karşınıza bir sürü simge gelecektir. Bu simgeleri farenin tekerleğini çevirerek veya alt tarafta bulunan kaydırma çubuğunu hareket ettirerek görüntüleyebilirsiniz. Bu listeden hoşunuza giden herhangi bir simgeyi seçtikten sonra tamam butonlarına basarak pencereyi kapattığınız zaman bilgisayarın simgesinin değişmiş olduğunu göreceksiniz. Bakın. Örneğin A simgesini değiştirmek istiyoruz. Sağ tıkladım. Kişiselleştir seçeneğini seçtim. Sol taraftan temaları, sağ taraftan masaüstü simge ayarlarını seçtim. A simgesini işaretledikten sonra simge değiştir butonuna basıp buradan hoşuma giden farklı bir simge belirleyip tamam butonlarına basıp ayarları uygulamamız mümkündür. Bakın A simgesiyle bilgisayar simgesinin değiştiğini görebilirsiniz. Simgeyi normal ilk haline geri getirmek istediğiniz zaman yine masaüstü simge ayarlarına gitmeniz gerekiyor. Masa üstünde boş bir yerde sağ tıklayıp kişiselleştir seçtim. Sol taraftan temaları, sağ taraftan masaüstü simge ayarlarını seçtim. Normal standart haline döndürmek istediğim simgeyi seçtikten sonra varsayılan yükle butonuna basarsanız ilk haline geri döndürülecektir. Bakın bu bilgisayar simgesini geri döndürdüm. A simgesini seçtim. Varsayılan yükle diyerek ilk haline döndürdüm. Tamam butonuna bastığım zaman uygulama işlemi gerçekleşecektir. Eğer bu ayarları doğru bir şekilde yapmanıza rağmen uygulanmıyorsa masa üstünde boş bir yere sağ tıklayıp ekranın görünümünü yenilemek amacıyla yenile seçeneğini seçtiğinizde ayarların uygulandığını görebilirsiniz. Videomuzu kapatmadan önce kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.